Oğlum saklan saklan bir yere lan. Berat katil amına koyayım.
Nereye pusulamıyorum?
Aa,
Buraya saklan saklan buraya. Ben sizi koruyacağım. Amına koduklarım.
Allah.
<laughs> Abi.
Geçtik geçtik geçtik.
O daya kardeşim daya daya.
Geç abi. Evet canlar, kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda lan oğlum sakin olun lan, rakamı koşturmayın lan. Bu videoda ekiple beraber katil kim oynayacağız. Son oyuncu sunucusundayız. Evet o zaman hep beraber abi girin.
He.
Evet sayıyorum. 3, 2, 1 gir abi. Gir. Herkes girdi mi abi lobiye?
Ben
Girdik galiba. Evet girdik girdik.
Hadi bakalım. Tamam, herkes girdi mi? Girmeyen yok değil mi şu anda?
Yok.
Girdik girdik.
Tamamdır. Evet ben katilim babalar bu arada.
Ben de katil.
he.
<laughs>
Ben de katilim.
Canlar bu arada bu ikinci video çekişimiz. Birinci videoda ne yazık ki 5.
Beşinci.
yok oğlum bu 10. herhalde. <laughs> Ya şaka bir yana ilk videoda canlı çok güzel bir video olmuştu ama ne yazık ki oyunun videosunu alamamışız. Ya OBS'ten ya da son oyuncu klientinden kaynaklı.
Böyle
Buradan son oyuncuya sesleniyorum. Şu klient düzeltin amına koyayım.
Benim elime kılıç geldi.
<laughs>
Ne işe yarıyor?
Ya.
<laughs> Lan şu mu lan yoksa?
Fakir.
Altın toplayıp işte hem kılıç hem yay yapacağım.
Aha.
Ah, lan lan anam anam.
Aha. Bu adam bu adam.
<laughs> Kaç kaç.
Mavili mavili.
Mavili mi?
Öldürüyor bak. Mavili mavili <laughs> cidden mavili.
Şu mu?
Ne renk? Ne renk?
Hayır, adamın elinde kılıç var lan.
Mavili bak şu kapşonu bak kapşonu işte kılıç var hatta.
Bak bak kılıcı nereye attı? Kılıcı yakalayın lan.
Meymenetsiz.
Oğlum bizim Şerif nerede Şerif?
Bay kılıcı bırak hemen.
Benim yanımdaki mi? Lan!
Koş koş.
Oğlum Şerif nerede?
Kovalıyor kovalıyor.
Katil ortalığının amına koyuyor. Şerif 31 çekiyor herhalde amına koyayım ya.
Nerede oğlum bu? Aha.
Lan!
Onu da tutturamadık amına koyayım.
Ananı sikeyim ya.
Allah.
Öldürdü ben adam ya. Tüh. Bizde bir tane Kiss RTZ diye bir şey var. Aha.
Katil hangisi?
Aa, güzel.
Yay var bende.
Kim öldürdü lan?
Tamam.
Bu benim kazanma sevincim.
Hadi lan oradan.
Peki.
Vallahi bu geldi bak bustan geldi.
Berat bu el kaybettik.
Lan oğlum gelemedim yine.
Oğlum Berat kanka biz oyuna başladık bile ya.
Bir şehit var aramızda. Ama kılıcım gelecekmiş 5 saniye sonra.
Aha katil.
Onu satayım.
Oo katil katliam yaptı.
Oha oha.
Oha oha. Adam
Akila orayı kapat.
Bütün oyunu kesti.
Oğlum adam
Bütün oyunu kesti.
Kila orayı kapat kardeşim.
vallahi kila oraya kapat amına koyayım. Ne lan bu? İsmi ne bunun?
Bütün oyunu kesti.
Diray.
Bütün oyunu.
Beni bul oğlum.
Neredeyiz?
Abi sikeceğim amına koyayım.
10 saniye parkur bitirmece dur.
Gel lan bitir sayacağım. Gel lan baştan başla. Başla.
burada mısın?
Bekle.
Tamam burada
Zıplayınca başlayacağım.
Evet evet.
Tamam.
Başla. 1 2 3 4 5 6.
Allah.
Aa beynini siktiğim.
Aha.
Sana bitiriyorum ya.
Gene masum olarak kendimi sikeceğim.
Yalan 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 yalan. Bari düzgün yalan söyle.
Ağır mı abla bu arada?
Sesim geliyor mu lan?
Katil.
Geliyor.
diyor.
He, dedim kendi kendime mi konuşuyorum amına koyayım sabahtan beri.
Berat'ın sesi çıkmıyor. Berat net katil. Net. Az bir şey tanıyorsan bu götü. Net katil amına koyayım.
Sen ben tanımıyorsun o zaman kardeşim. <laughs>
Yavşak ya. Lan birisi kılıcı vurdu lan arkamdan. Berat sen miydin lan o? Sikerim bak Berat ha.
Ben de şu an tarladayım.
Bu sen misin?
Bu Furkan abi değil galiba.
Yavşak Berat.
Aynen bu değil. Mal gibi zıplıyor.
<laughs> Siktir lan yavşak.
<laughs> Etrafa bakıyor.
Abi ne yapmış lan?
Yavşak ya.
Şuna bak ne yapmışlar bunlar.
Berat.
Ha?
Az yaklaşsana kameraya bir.
Ne?
Amına koydum.
Oğlum.
<laughs> Gel lan buraya. Çat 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 çat.
Aa, Furkan abi şey.
Baba katil.
<laughs> İyi söyledin, iyi söyledin tamam.
Biliyorum. Şerefsiz ya.
Ananı sikeyim ya. Kim öldürdü beni?
<laughs> Pay to win.
Kim öldürdü beni?
Pay to win'i.
Paytovini. Neyse küfür etmeyelim kardeşim ya. Adam helaliyle öldürdü bizi.
Küfür yok.
Bir bakıyorum beni yine katil yapıyor.
Katil olsam da.
Daha yapmaz herhalde
Şu
Hiç inan.
ya.
an yap. Şu an yaptı.
Yaptı bak gördün mü?
Oğlum niye hepsi yapıyor bu?
Katilsin Furkan.
Ben şerifim.
Meleğin etrafında dolaşın.
Videoları gelmedi ya. Katil.
Bak kesin şu katil ha şu an. Aa PK'dayım.
Katil bizden biri mi?
Oğlum bende balon var işte. Beni oradan anlayabilirsiniz.
Aha bak bu gördüm seni.
Bu sen misin?
Bak vurma. Sikerim sen katilsin. Melih katil. Melih katil. Net katil. Bak.
Ha. Ben bu girişi biliyorum.
Sen ananı ya oğlum. Allah ayıp ettim Melih. Senin kalecini sikeyim bak. Sana inanmıştım oğlum. Vallahi sana inanmıştım lan.
<laughs>
Beyler Melih katil amına koyayım.
Ben de
Bak mavi skinli mavi botlu.
konuşma.
Tepe. Aa vur vur.
Lan ibiş Melih beni kovalıyor.
<laughs> Aha Melih lan kaç Berat. Berat kaç. Melih geliyor.
İnsan adaşını öldürür mü lan?
Melih geliyor. Kaç kaç. Lan oğlum.
İbiş Melih.
<laughs> Melih var ya intikam alıyor amına koyayım şu anda.
Oğlum intikam hırsıyla doldurdunuz beni.
Ha adam AFK vur vur.
Ben
Neyse adamlarını ihbar etmeyeyim. Sen amına koyayım bizi gafil avladın. Oo şerif miydi lan bir de? Nasıl şerif oğlum amına koyayım o ya? O yay bende olsaydı şimdi Melih'in götüne sokmuştum o yayı. Melih bir de beni öldürmeden önce şey yapıyor ya Berat. Sağa sola bakıyor amına koyayım. Acaba birisi var mı diyor. <laughs> Yavşak. Lan gitme oradan mami, gitme oradan mami amına koyayım ya.
Ağları görmedik ki.
Enayi kör mami ya.
<laughs> İki keriz, iki keriz.
Bana abla deli.
Öldürsene lan.
Çat diye vurursa alma şimdi beni.
Öldürsene lan. Öldür lan adamı, kafasına vur.
Şey, aa gitti adam.
Adam oyundan çıktı lan.
Lan öldürseydin coin alırdın ha enayi.
<laughs>
Enayi.
Enayi Melih.
Enayi Melih. Ama bu arada adama enayi diyoruz, adam oyunu kazandı amına koyayım.
Kıyamam şu an.
Hiç katil olmayan var mı aramızda?
Ben.
Ben olmadım.
Ben olmadım.
Berat sen oldun yavşak.
Ben olmadım oğlum.
Sen görünmeyen katilsin amına koydum. İnsanların kalbini çalıyorsun piç.
<laughs>
O hırsız oluyor ama
<laughs>
O da uğursuz oluyor. 10 tane altın birleştirince şey mi oluyordu? Yay mı oluyordu?
ok oluyor. Direkt sana veriyor. Bir ok bir ay veriyor.
İyi. 5 tane daha altın toplayıp katilin amına koyacağım.
İnşallah ya.
Ve şehrin kahramanı olarak son oyuncunun lobisinde asılacak. Lan oğlum altınlarımı topladı gitti piç.
Aynen 10 saniye sonra ölecek.
Hayırlısı be. Aha! Öldü. Ben buldum katili ama söylemeyeceğim.
Kim?
Söylemem. Siz de ölün.
<laughs> Yavşak.
Ben öldüm. Ben öldüm, siz de ölün. Aha.
Onu satayım.
<laughs>
<laughs> İki kere öldük.
Öldü.
Öldü lan.
Ses falan gelmeyince dedim herhalde bunlar boğarak öldürdü amına koyayım. Aha. Şeref'i siktiler. Şeref'in yayını alacağım.
Herifin yayı düştü.
Şeref'in yayını alacağım. Oha. Lan oğlum.
Lan bu kim lan? Adam bana niye sıkıyor?
Bu lan.
Şeref'in yayı kimde? O siyahlıda mıydı Meli?
Bilmiyorum. Ama yay
Yeşilli de yeşilli de. Yeşilli de.
Lan.
Şunlardan birisi katil. Şunlardan birisi katil. Net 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 net.
Oku yok şu an.
Ha.
Allah belanı. Şu büyülü bu şey.
Vallahi sikerim.
Ha şu.
Oku nasıl yok lan? Dolandırılmış oğlum, oku vermemişler sana.
Aklım bitti.
Katili öldürdüm.
Ya
Amına koyayım ben.
sen nasıl adamsın ya?
Ne oldu lan?
Elimde yay var, elimde yay var, hala bana sıkıyor ya.
<laughs> Lan var ya, Berat üzerime koşuyor tamam mı böyle şüpheli şekilde koşuyor amına koyayım.
Ya git ya.
<laughs> Yayı çektim, Berat'ın kafaya bir attım amına koyayım, ikimiz öldük lan.
Oğlum elimde yayla gidiyorum ben, sen niye bana sıkıyorsun?
<laughs>
Katil yay alabilir miyim?
Lan ne bileyim bak benim son sesimi görüyor musun?
İkinci.
Aha.
Allah.
Aa.
Niye söylüyorsunuz lan topi toplar?
Nasıl öldü lan o? Vallahi ben söylemedim. Ben söylemedim katili.
Oğlum biz söylemedik lan.
İki adam.
AECT söyledi.
Oğlum bu arada biz söylesek amına koyayım karşı adam nasıl duysun bizi?
Cidden ha.
<laughs> He?
Bu sen misin?
Evet benim o.
Tamam.
Sürekli masum yaptırıyor Allah'ını ya. Yeter ya.
Neredesin Furkan abi? Hangisi Furkan abi lan? İsmi gözükmüyor bende.
Ne bileyim vallahi ben de onu anlamaya çalışıyorum şu an.
Bu benim lan.
Hangisi zıpla?
<laughs> İç içe girdi amına koyayım.
Yavşak hiç ses vermiyor. Bu ikisinden biri. Şu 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 şu.
Kim lan?
<laughs>
Dur bir dur bir gel bir. Elime bak.
La he, lan var ya bir anda kılıç çıkaracak diye korktum. Aha!
Ha.
Lan amına koyayım senin Berat senin amına. Yavşak ya.
Onları
Berat'a bak amına koyayım. Köyde şey çıkardı, katliam çıkardı. Lan öldürün lan şunu. <laughs>
Yayı kaptırıyor şimdi.
kimse öldüremiyor, kimse öldüremiyor ya.
Baba götüren bak, herkes öldürüyor amına koyayım.
Nereye gitti o? Aşağıda aşağıda.
Aşağıda.
Şerefsiz.
Yayın mı? <laughs> Şerefsiz yok. Katil sensin götüren. Asıl şerefsiz sensin amına koyayım.
<laughs>
Oğlum ben o yayı göstermeyecektim size ya.
Ben yine öldürecektim sizi.
Sen yayı gösterir göstermez piç Berat amına koyayım. Tak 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 vurdu amına koyayım herkese.
Allah! Vurma beni.
Aa!
Vuramazsın ki burada.
Aha.
Hadi git evine.
Bir tanesi yayı çıkartıp senin amına koymaya geliyor Bero. Haberin olsun.
Ben pusula yapayım. Onlar şimdi içinden geçeceğim onları.
Bu adam öldüremez, bu adam yere bakıyor. Daha önünü görmüyor ki.
Bence de.
Aa buradalar.
Uy güzel yere geçti.
Vallahi.
Oynamayı biliyorsa alır. Bak arkandaydı arkandaydı. Adamı gördün ama geçtin.
<laughs> Salak ya. Tam mal Berat ya.
<laughs> Hala koşmaya devam ediyor ya.
Lan nereye gidiyorsun? Geçtin adamı.
Oğlum adam yok oğlum, adam bak nerede?
Nasıl geçtim lan?
Adam nerede var ya?
Adam maymun gibi çıkmış yukarıya.
Yok oğlum adam şeyde.
Ha o evde işte.
He.
Ama çok iyi bir yerde.
<laughs>
Seni öldürür muhtemelen söyleyeyim.
Söylemeyin yerini Berat şeyin, adamların. Gebersin piç Berat.
<laughs> Harika.
Zaten yanlış yere gitti baksana.
Bu arada amına koyayım yani bizim takımdakiler nasıl bir şey ya? Aha lan Berat karşıda lan, karşıda.
Lan lan vurma.
Lan vursana mal Berat.
Adamın atlatma bak ya.
Berat hala.
Allah bas.
Oğlum oyunda herkes birbirinden kolsuz. Biri vuramıyor, biri yerine kılıç çekemiyor.
Vallahi billahi ya. Bak. Bir tane saklanıyor, onun yerini söyleyek bence ya.
Bak bastım ya.
Yok yerini söylemeyin. Berat kaybetsin. Ya imkanı yok.
Siksen yapamaz, siksen yapamaz, geçti.
Yetişemeyecek.
Yok yok yetişemez daha.
Allah be.
Bak adam bak gel.
Nerede oğlum o?
Bak burada adam amına koyayım. Benim görevim ne biliyor musunuz?
Oğlum.
Benim görevim ne biliyor musunuz?
31 çekmek.
Sizi öldürmek.
Hayır, ben şu anda sizin güvenliğinizden sorumlu kişiyim. Yani ben bir şerifim şu anda.
Attım ben hiç.
Ben inanmam abi.
Şerifin görevi ne biliyor musunuz?
Ben inanmıyorum.
Oğlum aha arkamda. Arkamda ses geliyor vallahi. Şu. Şu. Şu.
Çek lan.
Şu. Ananı sikeyim ya.
Ah. Öldük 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 öldük.
Lan vallahi billahi var ya. Öldürdü bizi göt veren ya.
Aman
Berat parkuru 10 saniye bitirmiş. Bizden bir adet yarrak taşak seti kazanmıştır.
Bu var burada. Şu an ben yatağın içine girebilirim istersen.
Beyler ben katilim bu arada.
Ya
Ben de katil.
Biz de inandık, biz de inandık.
hep aynı muhabbetler bunlar ya. Hep aynı muhabbetler. Hiç değişmiyor.
Neredesiniz? Bu sen misin?
Evet kardeşim bu benim.
Tamam, Berat'ı bulak.
Saklanak oğlum.
Ben niye vuruyorsunuz oğlum ya? Aha.
Kazanmaya oynayak, saklanak.
Gel gel.
Aha.
Aha.
Geliyorum geliyorum.
Sen misin?
Aha.
Oğlum
He, gel gel.
Tamam tamam, gelin saklanak bir yere.
Aha.
Berat net katil amına koyayım bu arada.
Bu Furkan abi mi? Furkan abi mi? Bence Melih abi Fatih bu. Bence Melih abi.
Berat net sensin amına koyayım katil değil mi?
Hayır.
Siktir git yavşak.
Değilim.
Siktir git. Beyler Berat katil.
Nereye saklanak?
Oğlum saklan saklan bir yere lan. Berat katil amına koyayım.
<laughs> Gel gel buraya gelin, buraya gelin.
Nereye lan?
Neredesiniz? Gel gel buradayım.
Lan sen neredesin lan?
Nereye lan?
Pusalım yere. Bir yere pusalım yere.
Şurada.
Aha burada.
Buraya saklan saklan buraya. Ben sizi koruyacağım. Amına koduklarım.
Allah.
Lan.
<laughs>
Yavşak.
İçimizdeymiş hain ya. Böyle bir şey yok ya.
Hain hain ya hain.
Oğlum işte fazla fazla güvenmeyeceksiniz. Adamı sikerler öyle.
Bir daha yanına gidersem.
Peki şey nasıldı? Ananı sikeyim ya, beni öldürdü ya.
Tamam.
Vallahi şey yaptım ya. E açıldı yanlışlıkla ya. Amına koyayım, yanlışlıkla öldürdü beni ya. Ama şey nasıldı? Siz geçin, ben sizi koruyacağım. Kılıcı aldım, çar çar çar.
<laughs> Öleceğim deyip öldürdü.
<laughs> Evet canlar, bu ekiple videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way.